Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz.
Evet, tadım testi olarak ben deniyorum bakın.
Evet. Hayvanımız Koca yiyor.
Görünüşü böyle. Nerede aldığımızı söylemeyeceğiz. Şey olmasın Bakın, kreması çok yani şey Antep fıstığı.
Evet. Gizli. Çok gizli.
Şimdi bakıyorum.
Oh my god. Yedi, evet, yedi soğan zehirlendi mi? Azıcık ver lan hayvan.
Ay, ay.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
Baştan çekelim. Sen
Ama oldu ya, oldu ya, oldu ya, oldu. Bebeğim bana oldu ya, oldu ya, oldu ya.
Antep fıstığı tadı çok güzel geliyor. Kadayıflar da. Bakın. Bakın. Her sesini durdurma ama var.
Hasırt. Ay, bir daha ye. Hosurt.
Hayır ya. Yapma seni, dur.
Cart. Evet.
Çok güzel bakın.
Evet.
Kreması ne yapıyorum?
Bir daha yiyelim. O tadı görelim. Cort.
Dört.
Curt.
Cart.
Çart. Curt. <laughs> Evet arkadaşlar, yarın size gelecek video alırız.